Merhaba değerli müşterilerimiz. Hi dear customer. Ehlen ve sehlen. Bunlar büyük beden nide olan trench coatlarımız. Kısa ve uzun. Aynı zamanda büyük bedende var. These are also normal size and big size. These two model we have normal size and big size. Renkleri bunun 5 rengi var. İşte gördüğünüz gibi haki, lacivert, kiremit, siyah, bej. Yani renklerimizi WhatsApp'tan manken üstünde görebilirsiniz. We have five color, normal size and big size. You can see our Telegram page on the manken, wear manken. Siparişlerinizi WhatsApp üzerinden bize verebilirsiniz. Hayırlı işler diliyoruz. You can make order on WhatsApp send. See you. Bye bye.